Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda çalıştırmak suretiyle toplam üç bin adet sürekli işçi alımı yapılmış olacak. Hayırlı olsun şimdiden. Eğer şartlarınız uyuyorsa lütfen bu ilanı kesinlikle yine kaçırmıyorsunuz. Ve, e, yine bakmış olduğumuzda burada Türkiye Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde talep edilen açık iş ilanlarında iki Mayıs itibarıyla ilan edilecek ve beş gün itibarıyla ilanda kalmış olacak. Ve bu beş gün içerisinde e-şube ile birlikte, yani çevrim içi olacak şeklinde, e, başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Pozisyon itibariyle de hemen hızlı bir şekilde bakmış olalım. Burada ağır makine yağcısı, aşçı veya yardımcısı, asfalt usta yardımcısı, atölye usta yardımcısı, yine bakmış olduğumuzda bakım işçisi, beton asfalt serici operatör yardımcısı, bina ve mal bakıcısı ve yine bakmış olduğumuzda düz işçi, elektrik, e, tesisat ve bakım ustası, elektrik tesisatçısı, yine çeşitli bakmış olduğumuzda kalifiye işçi şeklinde hangi pozisyon adına tabi başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikler itibarıyla şartlarınızın uyması halinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Ve örnek olması adına hemen bir tanesini incelemiş olalım. Bakmış olduğumuzda örneğin hadi ne olsun, düz işçi adına beden işçisi genel itibarıyla altı yüz otuz bir adet almış olacak ve en az ilkokul, en fazla orta öğretim olmak üzere mezuniyet tabi itibarıyla, e, öğrenim durumu için ve işçi pozisyonu gerektirmiş olduğu, e, nitelikler, özel şartlar içinde bakmış olalım. Burada adayların beden gücü gerektiren işlerde çalışma engel bir durumun olmaması zorunlu şeklinde özel şartlar bilgisi tabi geçerli. Ve yaş sınırı olarak da on sekiz ila otuz beş yaş arasında yine başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Bunun haricinde işçi alımı yapılacak iller ve şartlar için de, e, yine burada görmüş olduğunuz linke tıklamanız yeterli. Hemen bakmış olalım. Evet, bakmış olduğumuzda biz burada altı yüz otuz bir adet düz işçi, yani beden işçisi için, e, şartlara bakmış olalım. İl veya diğer şartlar için, e, hangi pozisyon adına yine başvuru yapıyorsanız o linke tıklamanız yeterli. Ve bakmış olduğumuzda burada tabi ikamet etmiş olduğunuz gereken iller var. Ankara, Kırıkkale, Eskişehir, Bolu, Düzce adına. Ankara ili veya ilçelerinde faaliyet gösteren iş yerlerinde talep edilen işçi sayısı yetmiş üç adet şeklinde Karayolları Genel Müdürlüğü bölgesince hangi tabi pozisyon adına veya hangi ikamet etmiş olduğunuz il için başvuru yapıyorsanız bu şekilde bu tabloları incelemiş olacaksınız. Tabi burada işçi olarak almış olan, e, aranacak şartlar ve açıklama bilgileri mevcut. Bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Ancak yine birkaç tanesini örnek olması adına hemen saymış olalım. Örneğin kamusal haklardan mahrum bulunmamak veya kamu kurum ve kuruluşlarınca görevlerinden çıkarılmamış veya meslekten ihraç edilmemiş olmak ya da askerliğini tamamlamış, muaf veya tecilli olmak erkek adaylar için.
Ve yine tabi her aday Türkiye İş Kurumu'nca yayınlanmış olan ilanlardan bir tanesi için başvuru yapıyor. Yani birden fazla il veya meslek koluna başvuru yapan adaylar için hiçbir başvuru kabul edilmiyor şeklinde. Yine tabi İşkur tarafından bu gönderilmiş olan açık iş sayısı kadar asıl ihtiyaç duyulan sayıda yine yedek işçi kura belirmiş olacak. Tabi kura tarihi ve yeri yine resmi internet adresinde, yani Karayolları Genel Müdürlüğü'nde duyurmuş olacak. Ve yine örnek olması adına son olarak bakmış olalım. Ataması yapılan işçi beş yıl boyunca başka bir ildeki iş yerlerine nakil, yani tayin talebinde bulunamayacak şeklinde bu şartları taşıyor olmanız şeklinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu tabi olur. Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu değilse diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip etmeniz yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Yorumlar kısmına da tabi ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalı, sayfayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.